Canım torunum. Eğer bu mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmişsin demektir. İlgilenecek zamanım ve fırsatım olmadığı için şu an e, harap ne? Harap durumda. Evin içine gel, e, tavan arasında sana yardımcı olacak birkaç eşya bıraktım. Sana inancım tam. Büyük babandan sevgilerle. Vay vay vay. Büyük babamız miras bırakmış bize. Tamam. Atamert'im afiyet olsun. Ne yiyeceğim bakayım? Duvardaki radyoya çadırı bul. Geldim.
Gel buraya, direkt kapıyı açıp içeri gir.
Heh.
Şey, radyoyu şey yapacağız.
Aa bu kap şey var.
Radyoyu açacağız.
Tahta var burada.
Nerede? Ha.
Heh, tamam.
Bak.
Ha, al- aldın sen onları. Ha, tamam. Abi duvardaki radyo şu tarafta değil mi?
Burada bak.
Tamam.
Kapıyı aç. Gir içeri. Orada.
Heh, geldim.
Radyoyu aç.
Atamert'im afiyet olsun bu arada. Ha, ben karakteri bilerek böyle yaptım. Nasıl olmuş? Bence çok iyi ya. Tam benim vücudum gibi değil mi? Hayri.
Şimdi tavan arasına.
<laughs> Pardon.
Mustafa'cığım aleykümselam hoş geldin.
Güldüm.
Bak, niye gülüyorsun?
Bir sesli güldüm.
Kork. Ben yalan mı söylüyorum burada Sumrucuğum?
Yani bilemeyeceğim.
Bak ayıp ya.
Tişörtü çıkartmadığın için.
Onu çıkartamıyoruz biliyorsun. Ee, yayın kurallarımız var. <laughs> Yani şöyle yaptım. Ha. Range ha. Range'e başladık. Engeli kaldır. Tamam. Abi neyle kaldırıyorduk?
Ee, tab tuşuna bas.
Tamam.
Açılan menüde levye ile.
Ha levyeyle tamam abi. Of bak şimdi. Aa direkt şey yaptı. Bunu da kaldır. Ha yatakları falan hepsini abi yıkayayım mı?
Yık yık hepsini. Tüm evi yıkacağız zaten.
Tamam. <laughs> Evimi yıkacağız.
Ee, bana bir şeyi verirsen çok memnun olurum. Beni davet edersen daha doğrusu.
Hah pardon canım hemen gönderiyorum. Bir dakika.
Hani mesela diyorum acaba yani.
Mesela değil mi? Güzel olurdu. <laughs>
<chuckles>
Sana gönderiyorum. Tamam.
Tamam.
Range'e başladık ya Mustafa'cığım. Vallahi dedik hani birazcık kendimizi açalım. Farklı oyunlar oynayalım. Böyle bir mutluluk yuvası yapalım kendimize oyunda. Tamam. Geldi mi davetin?
Ya bu arada ayrı, ayrı yatak istiyorum. Lütfen. Üç kişi aynı yatakta yatmayalım ya.
<laughs>
Giremiyorum
Zaten.
İlk
oyununa. Ne alaka dur.
nasıl nasıl giremiyorsun? Şimdi sende mi sıkıntı çıktı?
Yani bir saniye harbi.
Sen sende mi sıkıntı çıkıyor?
Bir daha göndersene.
Dur göndereyim. Korkuyorum bak. Dur şuradan göndereyim bir saniye. Menü e, arkadaşını davet et. Yenile. Bu nasıl bir menü şekli ya? Ha şurada tamam. Geldi mi?
Gelmedi.
Nasıl gelmedi ya? Yusuf abi geldi ama.
Ya bilmiyorum bizim aramızda bir sorun.
Ya bak sende bir sıkıntı var ha. Bak. <laughs> Ben de değil o.
Ya ben
Yusuf abi gönderdim çünkü.
Enes Baba'nın bir çiftliği var.
Şu an ben her tarafı yıkıyorum.
Damlacığım hoş geldin.
Hangi abla? Hangi abla?
Çiftliğinde kuzuları var. Ben sana niye gönderemiyorum ya?
İmge Hanım mı geldi?
Yok, Damla geldi.
Ha, o, o da olur.
<laughs> O da olur. Hoş, hoşuna gitti. Bir daha lobiye davet ettim.
Bende açık gözükmüyorsun. Bende açık gözükmüyorsun. Bak bana geliyor ama şey
Aa bir dakika. Evet ben çevrim içi değilim. Şu an çevrim içiyim. Tamam. E Gürsel abi öyle girdi ama.
geldi davet. Şimdi geldi davet.
Aa o zaman sen ayarlarında bir şey var galiba. Hani odam olur ha. O da sen de olur musun? İkinci tercih olduk diyor. <laughs> Evet bu biraz üzücü oldu. Sumru ayıp ya.
Kız harem kuracağım ya, unuttun mu? Allah Allah.
<laughs> Vay be Sumru abla.
Ya.
Bunu yıkamıyoruz.
Yerim seni ya.
Oğlum kapı niye yıkılmıyor? Tayun'dan galiba.
Amcayı buldun mu?
Ben e, şey gidip silah aldınız mı bu arada?
Yo, hiçbir şey almadık şu an.
He.
Yani öyle...
Daha çıkmadın mı?
Yo, ava çıkacaktım ben direkt de ondan soruyorum.
Gel
Ha sizin...
Paramızı kasalım.
Enes gel.
Ha Gürsel abi. Nereden giriyoruz buraya biz ya?
Ü en üste çık. Gel buraya.
Tamam.
Bak bak seni nerelere götürüyor
Benim yanıma gel.
Sen
Yüksel Bey.
abi neyi başaramadın?
Hıh.
Gürsel abi sen oraya nasıl çıktın?
Gel buraya.
Ha tamam.
Şu an aşağıdasın değil mi? Gel.
Ha, evet abi. Tamam. Ulan bu nasıl bir ev ya?
Merdivenlerden yukarı.
<chuckles>
Tamam ha doğru.
Devam et.
Bizden biz buraya çıktık da. Tamam.
Keşke ara, aranızda bir karı yapsaydı ya.
Şurada eğilip
Üç herif olduk ha.
Bir dakika abi şöyle eğileyim.
Ay.
şuradan şey, dikkat et burada düşme.
He yürüyen değilsem o de bak şey dedi harem diye.
Kenardan geç.
Manası yok. Heh, tamam abi. Şu eli geçeyim olmadı. Tamam açıyorum sandığımızı. Oo emanet geldi abi.
Aynen işte. Silah aldım.
Al al hadi al.
Aldım. Mermi aldık. Para o güzel. Cash money. beş yüz dolar güzel güzel. İyi para eder.
Ben gidiyorum o zaman ava direkt.
Bu altı patları al.
Bundan önce şeyi yapmak lazım.
Ne?
Dark Gold Silver hoş geldin. Teşekkürler takip için. Nasılsın?
U T V'yi U T V'yi yapmak lazım.
Ha doğru. Siz burada takılırsınız, ben de av yaparım.
Mühimmat falan bıraktım diyor. Tamam.
En mantıklısı para kasmanın o, yoksa canı sıkılır.
Daha yeni geldi. Polo beş ne yaptın? Ama niye sekiz dakika diyor? Sen daha yeni takip ettin. Ne alaka? Çok saçma değil mi?
Alamıyorum ben bunu, saçma ya. Dur. Al.
Geldim ben. Dışarı çıkıyorum.
Tamam tamam.
O tekeri yerine tak.
Şuradan çıkıyorum. Hah, geldim.
Ya yok, başka bir yere takacaktım ama ya.
Evet niye öyle? Ben de anlamadım. Selam hoş geldin.
Aynen Ranch Simulator oynuyoruz ya.
Bak burada teker var. Tekerleri bir tanesini tak orada. Ben diğerini götüreyim.
Tamam abi aldım bir tanesini. Bir dakika bunun şu değiştireceğiz mi abi? Dört tane tekeri var bunun.
Al şunu da, şunu da tak sana zahmet.
Yok işte tamam. Bunu da tak.
Şey mi? Şöyle yapacağız.
Ya bas, eee, şey götür, E'ye bas.
Hay! Tamam abi yeşil yeşil gözüküyor ya, ben teker var zannediyorum.
E'yle Hah. Diğer tekeri de tak.
Tamam tamam. Şimdi hallettim.
Bir tane koltuk, bir tane de şey kaldı herhâlde.
Al şunu da tak.
Oturak, ah, oturak evet. Götümüzü koyacağımız bir yer lazım. Tamam taktım. Şunu da al.
Koltuğu da tak.
Oo güzel.
Bitti zaten.
Dur, E ile yapacağız.
Tamam.
Vay. Kendimize ufak çaplı bir şey yaptık.
Araca şey, bi bidonu al. Bidonu arkaya yerleştir.
Tamam.
O görevi de yap.
Tamam abi aldım. Ee, şöyle.
Arkaya yerleştir. Ya sağ
Şöyle yapıyorduk.
Koy yanıma.
Tamam.
sağ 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 tık.
Yanıma koy yanıma, bak boş yer yap.
Bir dakika yanlış yaptım. Bir saniye dur.
Bak, aldın, sağ tıkla şeye koyuyorsun, bu şekilde bırakıyorsun.
Tamam. Evet.
Al.
Evet abone olduğun zaman Dark e, şey oluyor. Prime ilk ay bedava bu arada bilmiyorsan hani sana bir şey yapayım ben info vereyim. Tamam abi hallettim.
Tamam, direkt bin, F'e bas. F'e bastığında çalışacak. Yani F, F.
Tamam abi şöyle bindim.
F ile araba çalıştırıyorsun. Bas git benzinliğe.
Tamam abi benzinliğe gidelim. Dur benzinlik nerede ki?
Hem depoyu hem şeyi doldur.
Şurada galiba. Tamam.
Ben o sırada ıvır zıvır işleri halledeyim.
Tıkladım tıkladım sonunda. Yapabildim. Biraz zorlu bir challenge.
Ben arkadayım. Ya düzgün sür. Düşerim bak.
Yapıp yanlayayım mı?
<chuckles>
<laughs> Ay şimdi dakika, bir yan vereceğim bekle şimdi arazi yanı. Ama şu yola çıkalım bir. Şimdi yola çıkarken izle ne yapacağım.
Bir de ben Yüksel Bey geleceği için arkaya oturdum.
Bak bak. Uf.
Direkt E'ye bas, şeye biner.
İyi yan verdim.
Geleyim yanına oturayım.
<laughs> Yanına öne oturdum biraz önce. O şey var ya demir <laughs> korumalık.
Şu an kırmaya izin vermiyor değil mi?
İyi sürüyorum ha. Bak şeritten çıkmıyorsun. Güzel.
İyi iyi. Kaza yapma da.
Kurallara uyalım. Yok kaza yapmam. Ne oluyor mesela vurduğum zaman? Şey oluyor mu?
Bug'a giriyor oyun.
Hiçbir şey.
<laughs> Sıkıntı o zaman.
<chuckles>
Ha ne diyor? Ee,
Şeye benzin dolduracak bidona.
Arabayı yanına çeker misin canım benim?
ha direkt arabaya şey mi yapacağız tamam. Pompacı yok mu burada ya?
Yok.
<chuckles> Çağrı'yı çağır.
<laughs> Çağrı, çağrı şahsı pompalasın kardeşim. Ehliyetim var var. E, Yok gibi mi gözüküyor? Ayıp ya.
<chuckles>
Tamam. Bakalım pompalamaya yakıt ikmal yapalım. Al bunu. Ha şey mi? Bidona mı koyalım? Arabaya direkt koyabiliyoruz mu?
A- arabaya da bidonu da koyacaksın. Arabaya koy.
Bidona bak sol üstte yazıyor şeyi.
Ama yani
Tamam.
zaten gözüküyor arabanın neyine sokacaksın da. Sen böyle arabayı koyarsan olur mu sence? Bak. Çıkıyorum ya. Bak beni kaldırdı ayağa ya.
Ne oldu ya?
Alıyor şimdi.
Bak, oyunu biliyor ya, hava atıyor bana şimdi.
Aldın ya.
Bak, oyunu biliyor ya.
Hayır hayır bak. Yeşil yanıyor şurada. Kendin gel şuraya bak.
Tamam. Ben sende güvenemiyorum.
Geri koyuyor.
Sen oynuyorsun ya şu an.
Ha, tamam işte al bak diyorum sana öyle gösterdim.
Tamam. Böyle yaptım. Ee, E içeri koy.
E, E diyecek sana. E'ye bas içeri.
Heh, tamam tamam tamam. Ben hep sol tık atıyorum ya.
Tamam.
Onları karıştırıyorum. Tamam. Öğrendik.
Baba atmıyorum. Sadece göstereyim dedim ya.
Şu an ikmale de başla diyelim. Oh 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 giriyor şu an bak. Eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir.
Dolar, bir dolar.
Durdurayım mı abi? Doldu, doldu mu acaba bu?
Yok yok devam et. Dolar.
Ha, tamam doldu.
Dolunca kendi duruyor otomatik.
Ha duruyor mu?
Efe.
Tamam. Bana silah çekiyor ya. Ayıp ayıp. Ha şimdi arabaya nereden veriyoruz bu boruyu?
Bak orada yine,
İşte ben burada.
Heh.
eee, yeşil gösterir.
Evet evet şurada bak. Şimdi buradan bir de pompaladım biraz. İkmale başladım. Tamam. Bir rivayete göre Enes abi deve kuşu yumurtasını omlet yapabilir. Yaparım. Vücuda iyi gelir. Protein. Ne yapıyorsun lan? Allah sıkarım. Nerede benim? Ya. Ya ama ayıp ya. Daha yeni başladık oyuna.
E emlakçıya gidin bir de.
Abi beni öldürdü. Nasıl gideceğim?
Tamam be kaldırıyorum hemen ağlama.
Kaldır. Vallahi bak. Sık sıkamadım sıkamadım.
Emlakçıya gitmeden bir şey <unintelligible>
Mermi yokmuş. <laughs>
<laughs>
Tamam emlakçıya gideceğiz. Hadi pompalamayı bırakalım.
Al onu geri koy sok yerine.
Tamam. Geri sokalım.
Ay.
İç- İçeri koy. Tamam. Şimdi mükemmel şoförlüğüm de yine. Şimdi emlakçı nerede? Sumru yaptı onu ya. Beni vurdu Hayri.
<laughs>
Çok ayıp ya. İnsan yayıncısını vurur mu ya?
Emlakçı galerinin orada.
Ya
Aynen işe, işaret
Yan tarafında.
az çok beni tanıdın ya.
veriyor abi.
Allah rızası için bak az çok beni tanıdın. Sence yapmay yani yapmayacağıma dair bir elinde kanıtın var mı? Öyle soruyorum.
Yok. Sen yaparsın.
Yani yaparım.
Şaşırmadım. Baba görüyor musun? Nasıl aklın gitti. Çarpacağım zannettin değil mi?
Yo.
Yo.
Chat'e bakıyorum şu an.
Bu ne şimdi? Buraya bırakayım mı arabayı?
Bırak istediğin yere bırak. Araba senin.
Tamam.
Ben ablaya gidiyorum. <laughs>
C'nin lan C bağla diyor bir dakika. Nasıl ineceğiz? E ile tamam. O ablam. Selamünaleyküm.
Güzelliğe bak ya.
Sarışın seversin. Buyurun benim.
Severim. Kızıl da severim.
O halde İnşaat kılavuzu vermem gerekiyor. Bu kılavuz sana çiftliğini yeniden baştan oluşturabilirsin. Ee, yalnızca kendi arazinde inşaat yapabileceğini unutma. Tamam.
Ablan götü yok ya.
Sen ne yapıyorsun, kadını taciz ediyor bak yine ya. İnşaat sistemi tamam. Okeyiz.
Rubreos'un çiftliği olmuyor. Rubreos yapayım mı çiftliğin adını sadece?
Olur abi olur olur. Şeyden mi olmuyor? Hani İngilizce'de yok ya.
Karak yok, karakter yetmiyor.
Ha tamam abi. Olur.
Lan ben siz gitme dur.
Direkt geldiğinde tabelayı görürsün.
Ne diyor bir dakika? Araba satıcısı. O da yanındaymış zaten demişti Yüksel abi. Tamam.
Burası gel.
Ya yanlış yerden mi gittim ben?
He.
O sırada ben şey yapayım, evi yıkmaya başlayayım.
Geldim geldim.
İzin veriyorsa tabii.
Konuş. Tamam.
Siz evdeki işleri halledersiniz, ben ava başlarım direkt. <chuckles>
Nasıl?
Bir garaja koy gidip şey yapman lazım. Neydi?
Gel.
Eee, radyoyu da arabaya radyo tak.
Bin arabaya Enes.
Tamam. Bir dakika ama araba araba almayacağız mı şimdi?
İ şey U T V.
Yok para yok. Ne alıyor?
Ha.
Gel buraya. Gel buraya.
Başka ödeme yöntemi yok mu?